Merhaba, ben Aycan Gül. Yeni Nesil İşler'e hoş geldiniz. Yeni dünya düzeninde her şey baş döndürücü bir hızla değişiyor. Artık yalnızca ne yaptığımız değil, nasıl ve neden yaptığımız da önemli. Teknoloji, sürdürülebilirlik, yapay zeka, uzaktan çalışma modelleri, dijital yaratıcılık, iş dünyası bir dönüşümden geçiyor ve bu dönüşümün tam merkezinde yeni nesil duruyor. Kimi zaman kuralları yıkıyorlar, kimi zaman da kendi kurallarını koyuyorlar. Sorguluyorlar, araştırıyorlar, özgün yollar çiziyorlar. Peki bu yeni nesil iş yapış biçimleri bize ne anlatıyor? Geleceğin iş dünyasında hangi değerler öne çıkıyor? Belki yılların getirdiği kapsamlı birikimle, belki de bebek adımlarıyla başlayan yeni bir girişim yolculuğunda değişim rüzgarının tam ortasında duruyoruz. Bugün yine ilham verici hikayelere, yaratıcı fikirlere ve geleceğe yön veren iş modellerine sizlerle beraber göz atıyor olacağız. Dünya yön değiştirirken iş modellerinin sarsılmadan nasıl yön değiştirdiğinin tıpkı yeni bir buluş bulmuş gibi keşfine çıkacağız. Yeni neslin ayak seslerini birlikte duymak ve bu değişimin bir parçası olmak için hadi başlayalım. Mekanların ruhunu ve estetiğini korumak dayanıklı mimari kaplama çözümleriyle farklı bir alanda hayat kazanıyor.
Abdullah Birincioğlu ben. otuz iki yaşındayım. Trabzonluyum. on beş yıldır ticaretle ilgileniyorum. on yıl kadar Trabzon'da reklam sektöründe faaliyet gösterdim. Bunun yedi yılı esnaflık deneyimiyle geçti ve pandemi döneminde bundan yaklaşık beş yıl önce İstanbul'a geldim. iki yıl bir şirkette yönetici olarak çalıştıktan sonra üç yıldır şu anki yeni şirketimde aktif ticari faaliyetlerimi sürdürüyorum.
Kaplama alanında ayrı ayrı birçok alanda verilen hizmetlerle tecrübe de artıyor.
on beş yıldır aynı sektörün farklı dallarında, kaplama alanında kendimi geliştirdim. Neyi fazla yaparsanız o alanda iyi oluyorsunuz. İstanbul'da çalıştığım şirkette birçok farklı alanda hizmet veriyordu. Bu alanlardan bazıları da araç yüzey koruma uygulamaları ya da güvenlik cam filmi uygulamaları gibi koruma uygulamalarını içeriyordu ve ürünlerini içeriyordu. Kullanımı süreklilik halinde olan mobilya yüzeylerine böyle bir koruma işlemi nasıl olur diye düşündüm. Çıkış noktası Mermer yüzeylere P V C ürünler kaplanırdı önceden. Taşınma esnasında zarar görmemesi için bunu kalıcı hale getirebilir miyiz diye ve üretim tarafıyla da birebir temas halinde olabilmemizin de avantajını kullanarak alanında uzman mühendislerle aylar süren deneme yanılmalar sonucunda istediğimiz oranda bir ürün üretebildiğimizi düşündüğümüz an faaliyetlerimize start verdik.
Değişimin hızlı dünyasında yeni nesil işler özgün ve pratik fikirleri kapsıyor.
Tüketim alışkanlıklarının sürekli değiştiği ve hızlandığı bir dönemde bu hıza ayak uydurabilecek özgün ve pratik fikirler üretebilmek olarak değerlendiriyorum.
Mimari kaplama alanında dikkat edilmesi gereken eksiklikler.
Mimari kaplama aslında bizim firmamızın adı. Firmamızda yüzey korumaların haricinde dekoratif uygulamalar, güvenlik cam filmleri, güneş koruma filmleri gibi farklı alanlar da olduğu için genel bir isim kullanmak istedik ve şirketimizi kurduk. Ve şu an firmamızın adı sektörün adı haline geldi. Bu sebeple maddeleri sıralarken ilk etapta taklitçilikten kaçınmak olarak söyleyebilirim. Bunları örnek olarak sadece firma ismiyle değil, firmaya uygun olmayan, belki kendi alanında amaca hizmet eden ama mevcut alanda amaca hizmet etmeyen, aksine zarar veren ürünlerin kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Alana uygun olmayan, mesela araç koruma ürünleri gibi ya da daha farklı P V C ürünler gibi ürünlerin sırf daha uyguna mal edilip daha fazla iş imkanı sağlama amacıyla insanların koruma için çağırdıkları yüzeye aksine daha fazla zarar vermesi sebebiyle hem sektörümüze olan ön yargıları hem de bugünü kurtarma adına geleceklerini heba etmeleri sektörümüz adına en büyük eksik olarak söylenebilir. Bu vesileyle resmiyette var olan ve gerçekten sektöre özel üretim yapıldığından emin olduğunuz, ürünleri kullandığından emin olduğunuz firmalarla iletişim halinde olmanız, herhangi bir sorun ya da şikayet karşısında karşınızda muhatap görebileceğiniz firmalarla çalışmanızı tavsiye ederim. Bizi belki de kısa sürede bu kadar insanların teveccühünü kazanmamızın en büyük sebebi sektöre özel ürün üretebiliyor olmamız, müşterilerimizin, son kullanıcıların taleplerini neredeyse birebir karşılayacak özellikleri, kriterleri ürünümüze ekleyip bu şekilde yol alma çabamızdan kaynaklandığını düşünüyorum.
Türkiye'de mimari kaplama ürünlerinin bulunmaması uluslararası etkileşimi artırıyor.
Türkiye'de maalesef bu ürünler üretilmiyor. Biz de yurt dışından direkt temas halinde olduğumuz ve istediğimiz kriterlerde ve miktarlarda ürün getirtiyoruz. Bizim de temennimiz kısa süre içerisinde inşallah ülkemizde de bu ürünlerin üretilebiliyor olması. Biz de sektöre bu anlamda hizmet vermekten memnuniyet duyarız.
Müşteri portföyü ile kurulan samimi iletişim, etkileşimi kaliteli hale getiriyor.
En önemli faktör üretimle direkt temasta olup insanların güncel şikayetlerini, sorunlarını ya da taleplerini tek elden ulaştırabiliyor ve revize edebiliyor olmamız. Uygulama hizmeti verdiğimiz her ilimizde ilçe ya da metraj fark etmeksizin aynı takvim standardına göre hizmet verebiliyor olmamız. Ürünümüzün eksiksiz tüm özellikleri, şikayet oranı ne olursa olsun tamamen firmamız tarafından, firmamız içinde üretim tarafından tamamen garanti kapsamında olması. yüzde yüz oranında müşteri memnuniyetiyle ilerliyoruz. Müşterimizin memnun kalmadığı hiçbir uygulamayı metraj fark etmeksizin yerinde bırakmadık. on iki ilimizde direkt firmamız bünyesinde çalışan ekiplerimizle birlikte uygulamalı hizmet veriyoruz. Diğer illerimize eğer yeterli adres sayısına ulaşılırsa ya da toplu siparişler gelirse ancak gidebiliyoruz. Tüm çalıştığımız illerimizde kendi ekiplerimizle uygulama hizmeti veriyoruz. Orijinal görüntünün bozulmaması bizim için olmazsa olmaz bir durum. Burada zincirin birkaç halkası aynı anda aynı performansta hizmet vermesi gerekiyor. Biz bunu ürün anlamında çözdük. Ürünümüz parlak, mat ve yanmaz dediğimiz üç farklı seriden oluşuyor. Parlak yüzeylere parlak, mat yüzeylere mat uygularız. Bunu üründe çözebildiğimiz gibi sahada işçilikle de çözmemiz gerekiyor. Bu da doğru kesim, kesimin nerede yapılacağı, bunlar çok önemli. Eğer bunlar da tamamlanırsa bütünlük halinde orijinal görüntüyü bozmama kavramının altını doldurabiliriz. Ekiplerimizin eğitimleri de büyük ölçüde bu alanda, bu noktada ilerliyor. İlave ve öneri oranımız yeni iş taleplerinde yüzde otuzu geçmiş durumda. Bu da bizim için çok güzel bir motivasyon kaynağı. Kendimizi daha da geliştirmeye çalışıyoruz.
Çalışmalar yoğunluklu bir şekilde yurt içinde uygulamalı olarak devam ediyor.
Yurt içinde kendi ekiplerimizle uygulamalı hizmetler veriyoruz. Hemen hemen her ilde proje bazlı işlemler yapıyoruz. Yalnız yurt dışında sadece ürün satışımız var. Bu konuda da otuzdan fazla ülkeye Ee, ihracat yapabiliyor olmanın gururunu yaşıyoruz. Numune gönderimleri yaptık ve güzel olumlu dönüşler aldık. Ve ilerleyen yıllarda yurt dışı çözüm ortaklarımızın daha fazla artması için çalışıyoruz. Buna gayret ediyoruz.
Yapılan çalışmaların doğru kitleye ulaşabilmesi için dijital dünyanın etkileri değerlendiriliyor.
Uygulamalarımız tamamen el işçiliğine dayalı. Yalnız olmazsa olmazımız sunum ve tanıtım için kullandığımız sosyal mecralarda yapay zekayı filtrelemelerde doğru insanlara, doğru kişilere, doğru alanlara ulaşabilmek adına kullanıyoruz. Yani doğrudan ve dolaylı olarak yapay zeka ve dijitalleşmenin olumlu etkilerini fazlasıyla görüyoruz. İnsanlar var oldukça barınma ve eşya ihtiyaçları olacak. Tüketim hızının sürekli arttığı, koruma ihtiyacının da daha da artacağını ve yıllar geçtikçe sektörümüze olan ilginin de daha da artacağını düşünüyoruz.
Ürünlerin sürdürülebilir maddeden oluşmasına dikkat ediliyor.
En fazla hassasiyet gösterdiğimiz konulardan biri ürünümüzün poliüretan ham maddeye sahip olması. P V C, petrol türevi ve klor içeren bir plastiktir. Üretiminde fazlaca kimyasallar açığa çıkar. Bu da hem insan sağlığına hem de çevreye zararlar verir. Poliüretanda ise bundan farklı olarak biyobazlı poliüretanlar geliştirilmekte. Bu da sürdürülebilirlik açısından oldukça fayda sağlıyor.
Uygulama ekipleri doğrudan temas sağlayarak işin hızlıca sonuca ulaştırılmasını sağlıyor.
Uygulamalarımız direkt son kullanıcının kendi oluşturduğu talepler ve yaşam alanlarında gerçekleştirildiği için herhangi bir proje bazlı, insanların olmadığı yerlerde uygulama yapmıyoruz. Uygulama ekiplerimiz son kullanıcıyla birebir temas halinde işlemlerini gerçekleştiriyor. Hal böyle olunca uygulandığı an itibariyle dönüşler gelmeye başlıyor. Olumlu ya da olumsuz gelen dönüşlerle müşterimizin eksik bulduğu maddeleri birinci ağızdan uygulama ekiplerimiz almış oluyor. İletişim ekibimize iletiyor. İletişim ekibimiz de üretimle birebir dirsek teması halinde olduğu için son kullanıcının ağzından gelen şikayetleri direkt üretime iletebilmiş ve gerekli revizeleri ürünün tabiatına en uygun şekilde yapabilmiş oluyoruz.
Yeni nesil nereye gidiyor? Sorusunun kesin bir cevabı yok belki. Ama şunu biliyoruz. Merak eden, adapte olan ve fark yaratanlar geleceği inşa ediyor. Bugün burada konuşulan her fikir belki de yarının büyük dönüşümünün bir parçası olacak. Yeni Nesil İşler'de bir sonraki buluşmamıza kadar yeniliklere açık olun. Cesur olun, üretmeye devam edin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.